NTV.com.tr'ye hoş geldiniz. Değerli izleyenler, bugün size iki tane kendi çapında lider iki araçtan bahsedeceğiz. Bir tanesi Golf, Volkswagen, bir diğeri ise Astra, yeni Astra Opel.
5-6 ay öncesine kadar neredeyse dizel otomobil çoktu kompakt hatchback sınıfında. Mesela Ford Focus, C4, 308 ama bir eksik vardı. Dizel otomatik neredeyse sadece Golf'te vardı. Şimdi Astra başta olmak üzere birçok rakibinde dizel otomatik kombinasyonu geldi ve işler karıştı. Bakalım 2015'ten sonra 2016'da neler olacak?
Opel meydan okuyacak lidere ve Golf'le karşılıklı kafa kafaya gelecekler. Ama şunu da söyleyelim. Golf'ün çok büyük ve ezici bir üstünlüğü vardı 2015 yılında.
Evet, 2015 yılında 24.400 adet satarak segmentinin lideri oldu.
Gerçi yeni Astra Kasım ayında devreye girdi. Sadece 1,5 aylık bir satış rakamı var ama onu zorlayacağını gösterdi.
Evet, çünkü 2015 satışlarına baktığımız zaman 11.000 üzerine çıkmış bir satış var. Aslında markaların da en güçlü modellerinden ikisiyle beraberiz.
Doğru.
Örneğin 30.000 satan Passat'tan sonra ikinci araç Golf, yaklaşık 13.000 satan Corsa'dan sonra Astra Opel'in en güçlü ikinci elemanı.
Ama bu sene zannediyorum ki Opel özellikle bu modelde yeni Astra'da bir numaralı araç olacak. En azından Opel için.
Ben de öyle tahmin ediyorum.
Daha sonra da zannediyorum Golf'ü de çok zorlayacak. Zaten bu bir meydan okuma. Şunu göreceksiniz bu programımızda. Yepyeni bir araçla liderin arasındaki savaşı izleteceğiz sizlere. Bakalım dışından, içinden, motorundan, gidişinden, sürüşünden neler göreceğiz. Opel'le Golf'ün 2016 yılında kıyaslaması yapıldığında bir tane şey öne çıkıyor. O da çok radikal, dizayn edilmiş, sportif bir otomobil yeni Astra. O daha Yani daha konservatif bir araba gibi geliyor bana.
Evet, daha muhafazakar bir araba Golf. Doğru. Ama şimdi şurada bunu unutmamak lazım. Bu yeni bir yüz. Bize biraz değişik geliyor. Bize biraz daha sportif geliyor. Evet, hak ediyor. Kaputtaki çizgilerinden tasarımına kadar her şeyi çok sportif ve agresifliğe yönelik, evet. Burada olup da bunda olmayan çok az şey var. Yani örnek veriyorum şimdi mutlaka ağırlıklardan da bahsedeceğiz. Platformlardan da bahsedeceğiz. Mesela Golf 7'de Volkswagen'in kullandığı MQB adı verilen, yani enlemesine yerleştirilmiş motorlar için özel olarak ürettiği bir platform üzerine şekillenmiş Golf 7. Bu platformun en büyük faydası şu: ağırlık olarak düşüm sağlamış.
Bak ellerim cebimde, o kadar rahatım ki. Şundan dolayı rahatım. Yeni Astra bir önceki modele göre tam 200 kilo daha hafif. Aynı zamanda selvi boylu, al yazmalı.
Çok az farklar var. Şimdi boyutları söyleyeyim. 4.26 metre Golf'ün uzunluğu. Yaklaşık 11 santim daha uzun.
Yani bir üst segment gibi bir otomobil.
Değil, o kadar değil. Sadece hani burada küçük bir fark var. Genişlik olarak 1.80'e 1.81 neredeyse aynılar. Yükseklik olarak 4 santim daha fazlasın, evet. Yani ona bir şey diyemem.
Yani malzemeden kaçmamışlar.
Ama teker aralıklarına baktığımız zaman Golf'te ön teker aralıklarının mesafesi önde 1.55, arkada 1.52. Yani güzel bir daralma var. Tam yere oturma var. Burada da hani 53'e 54'lük bir teker arası var. 1 santim arkaya doğru daralıyor. Ama ikisi de yere yakın, ikisi de yere iyi oturuyor. Golf'te çok güzel bir dizel güç ünitesi var. 1.6 litre 110 beygir güç üretiyor.
Üzerine 26 daha ekle. Kaç ediyor?
136.
Bravo. Yeni Astra'da 1.6 litre dizel makine 136 beygir.
Evet, segmentinin en güçlü motoru.
Hatta en sessiz olduğunu da iddia ediyor üreticisi ama
Sessizlik açısından ben de iddialıyım. Onu özellikle sürüş kısmında konuşuruz. Ama tork oranlarına baktığımız zaman evet, beygir güç orantısıyla dengeli 250 Nm tork açar.
bak yine elimi cebime sokup peşin satan gibi düşünüyorum.
Biliyoruz, daha yüksek.
320 Nm tork veriyor. Bu da size tabii hızlanmalarda, yavaşlamalarda çok daha ekstra bir güç olarak söyleyebiliriz.
Doğru ama hani baktığımız zaman boyutları söyledik, ağırlık düşümü var dedik. Bu araç ondan aslında çok önce üretilmesine rağmen boş ağırlığı 1317 kilo.
Şimdi bir şey söyleyelim. Golf Volkswagen tarafından üretilmiş ve dünyada milyonlarca satmış çok güzel bir otomobil.
Ciddi bir geleneğin son temsilcisi bu.
Yani ve bu Golf sayesinde şu anda Volkswagen bu segmentte açık ara lider. Bravo. Ama bir meydan okumadan bahsediyorum.
Ağırlığı kaç?
1300 kilo civarında.
Yaklaşık benden aslında 20 kilo daha düşüksün. Ama fabrika verisine baktığımız zaman karma kullanımda 100 kilometre ortalaması benim 3.9 litre.
Bunun daha fazla 4.4,5 litre civarında bir kullanımı var. Ama şunu söyleyelim. Şunu söyleyelim. Bu fabrika verileri doğrudur. Yani belli hızda, belli mesafede, belli aşamada filan.
Yolda yapılamayacak hızlar olduğunu belirtelim.
Kesinlikle.
O şekilde bir tüketim çok zor. Özellikle ben şöyle yuvarlıyorum aslında o işi. 5-6 litreye kadar gözüken fabrika verilerine yaklaşık izleyenlerimiz normal kullanımlara 2-2,5 litre eklesinler. Eğer araç 9-10 litrelik bir yakıt tüketimi gözüküyorsa orada 3-3,5'a kadar bile çıkabilirler.
Önemli olan sadece yolcular değil, bagaj da önemli dedik. Aslında hatchback'lerde çok büyük bagajlar yok. Zaten görüyorsunuz. Yeni Astra'da 370 litrelik bir bagaj hacmi var.
380 litre Golf'te bagaj hacmi.
Ama bunlar rakamlar. Elimizde bir tane valizimiz var. Bakalım koyalım nasıl oluyor onu da biz size gösterelim istedik.
Tamam, hemen yardımcı olayım. İlk önce Astra'ya koyalım. Şimdi bu tarz bir orta boy valiz rahatlıkla iki tane rahatlıkla yan yana alabiliyor. Eğer şu parçayı çıkartırsak üst tarafa da bundan iki tane sığar gibi duruyor. Ama şimdi aynısını Golf'e götürdüğümüz zaman şimdi burada boyut olarak ufak bir sorunumuz var. Yani aynı orta boy valiz litre olarak geniş olmasına rağmen işte koltukların yapısından kaynaklı biraz hani sıkıntı yaratabiliyor.
Ama şunu söyleyelim bir dakika. Burada şunu söyleyelim. Yine de Volkswagen'in bagaj hacmi bundan 10 litre yukarıda.
Çünkü buradaki boşluk yani daha fazla.
Bravo.
Yani boyut olarak baktığımız zaman birkaç santimle daha uzun bir yükleme alanı var ama üst tarafta daha fazla.
Ama burada çok daha işlevsel. Görüyorsunuz böyle hiç sağa sola çarpmadan koyuyorsun. Ondan sonra da üstünü kapatıp arabana binip gidiyorsun.
Burada da tekerleri hafif kıvırıyoruz ve içine koyup devam ediyoruz. Geldik iç mekana. Şimdi hemen havamı atayım. İlk önce Golf'ün cam tavanı, panoramik cam tavanı Astra'nın sunroofundan daha kullanışlı, daha güzel. Bunu kabul edelim.
Tek zaten güzel ve kullanışlı olan kısmı o.
Yok, çok
Geriye kalan çok şey var. Neyse konuşuruz.
çok haklısın.
Şimdi sen bana Golf'ün Highline modelinin en üst donanımının içindesiniz.
Evet, en üst donanımın içindeyiz. İlk koltuklardan başlayalım.
Evet, başlayalım.
Oturduğun koltuklar vücudu çok iyi sarıyor.
Bu ne böyle abi?
Ona geleceğiz, onu eleştiririz. Evet.
Şimdi en üst modelde elini böyle koyuyorsun buraya.
Highline donanımda.
Burada bir kol var. Çekiyorsun ancak öyle gidiyor geliyor.
Evet, haklı, haklı.
Yani en üst modelde şurada bir elektronik alet olmalı.
Olmamalı. Evet. Kesinlikle elektrikli koltuk olmalı. Katılıyorum.
Evet.
Ama koltukların rahatlığı çok iyi.
O konuda 10 numara, doğru.
Yan yükseltileri çok iyi.
Doğru.
Yani deri değil, alkantara karışımı var, bez ve gerçekten rahat ettiriyor. Ortadaki ekranı çok seviyorum fakat kullanımı biraz alışkanlık istiyor. Yani çok fazla düğme var. Gözünüzü yoldan almadan hepsini kontrol etme şansınız yok. Direksiyon üzerinde birkaç fazla düğme var ama kullandıkça alışıyorsunuz. Tabii ki burada hemen gözümüze DSG şanzıman çarpıyor. 7 ileri DSG şanzımanın tepkileri gayet iyi. Aslında performansla biraz daha detaylı gireriz. Avantajını her türlü kullanıyor. Ama içeri baktığınız zaman senin de gördüğün gibi malzeme kalitesi oldukça yumuşak üst taraflarda.
Şunu söyleyebilirim.
Bir sorun yok.
Bak, çok açık bir şey söyleyeyim. Volkswagen Golf için, daha doğrusu Volkswagen'in tüm araçları için şunu söyleyebilirim. İşlevsel bir design yapıyorlar. Gördüğün gibi gözlüklerimi takıyorum. Havası var yani.
Havası var evet gerçekten.
Havası var. Bir kere Highline'dan farkı anahtarı. Bu anahtarı bir yere sokmuyorsun. Cebinde duruyor.
Çalıştırabilir misin lütfen? Ekranı falan bir göreyim.
Ondan sonra tuşla çalıştırıyorsun.
Evet, koltuklar tabii elektrikli olması büyük avantaj.
Evet, koltuk ayarlarını elektrikli olarak yapabiliyorsun.
Ama yani bu koltukta değil. Gördüğün gibi.
Tabii sürücü koltuğunda.
Sürücü koltuk.
Onu da söyleyelim, doğru söylüyorsun.
Sadece sürücü koltuğunda var. Burada bel destek ayarları elektrikli. Ben içeri ilk girdiğimde bu siyah herhalde piyano bilek diye tarif ettikleri malzeme hoşuma gitti.
Evet, o
Ama çok el izi yapabilir. O belki sıkıntı olabilir. Burada da
yani bütün bu otomobilde bulduğun şey el izi mi? Şöyle bir şey. Şimdi oturduğun yerden başlayalım. Bak bir dakika, ben önce çıkacağım. Şu gördüğün koltuk, dikkat ediyor musun? Gözenekli bir deriden yapılmış.
doğru.
Hem ısıtmalı, hem soğutmalı, hem de masajlı. Yolda giderken masaj da yapıyor.
Masaj iyi. Masaja bir şey demiyorum ama deri olmamasını tercih ederdim. Ki ben bunun kumaş versiyonunu da kullandım ama onda da ısıtma vardı.
O ayrı işte, dedim ya.
Çok güzel bir özellik. Onun için Opel bence koltuklarda da başarılı. Doğru, haklısın.
Evet, soğutma da yapmışlar. Şunu da ayarlayabiliyorsun. Yani koltukta sadece koltuk, belin, oturduğun yer değil, bacaklarının pozisyonunu da buradan kontrol edebiliyorsun.
Burada bir sürü fonksiyon var. Neyse. Mesele konforsa şu anda konforlu bir otomobilin içindesin diyebiliriz. Ama çok daha farklı özellikler var. Öncelikle direksiyondan başlayalım. Hemen hemen Golf'ün aynısı. Direksiyondan kontrol edebiliyorsun her şeyi. Ama gösterge tablolarına geldiğinde şöyle etrafına dashboard mu diyorsunuz? Evet. Ön konsol Türkçesiyle baktığında aynı kaliteyi burada da görüyorsun. Ama design olarak çok daha modern bir dizaynı var.
Tabii
Ve genişliği de çok daha fazla.
biraz subjektif o. Mesela bence göstergeler açısından Golf daha başarılı. Çok daha rahat okunur, çok daha sade, direksiyon tarafından perdelenmeyen göstergeler var. Evet, bunlar da şık, hiçbir şekilde kötülemiyorum. Ama hani şu ekranı daha fazla beğendim diyebilirim.
Sonunda geldik işin en önemli noktasına. Kaç para? Golf kaç para?
Bas fiyatı Golf'ün 61 bin lira. Astra'nın 64 bin lira. Ama test aracımızın fiyatını soruyorsan 110.500 TL bütün opsiyonlarıyla Highline donanımlı 1.6 dizel otomatik Golf'ün fiyatı.
Bu da Excellence modeli. En üst modeli. Yani bunun üstünde daha bir şey yok. 107.050 lira.
Bakım maliyetleri de önemli.
Çok doğru.
15.000 kilometrede iki araçta servis bakımlı yaptırmak zorunda. Golf'ün fiyatı 610 TL. Astra'nın 15.000 kilometre bakımı ise yaklaşık 100-150 TL daha fazla, 750 TL civarında. Ama benim için en önemli şey, hatta araç satın alacak insanlar için en önemli şeylerin başında bence ikinci el değeri geliyor. Yani bugün satın alacağınız araç ikinci elde ne kadar değerli, size ne kadar kar ettiriyor, aldıktan 3 yıl sonra nasıl satacaksınız, kaç para kar ettirecek?
Bravo.
İşte burada liderin söyleyecek çok şeyi var. Tabii ki marka algısı da çok önemli.
Bravo.
Opel de dünyanın en önemli markalarından biri. Türkiye'de ciddi bir araç satışı var ama baktığımız zaman Opel 2015 yılını 47 bin araç satışıyla kapatmış. Ama Volkswagen'de otomobil açısından baktığımızda toplamda 107 bin adetlik bir satış görüyoruz.
Çok doğru.
Şimdi bunun ikinci ele katkısı büyük.
Ben de şunu söylüyorum. Diyorum ki eğer bir otomobil alacaksam, ikisi arasında kalmışsam, büyük saygı duyduğum Golf'e, Volkswagen'e rağmen ben bir Opel'i denemek isterim diyorum. Şundan denemek isterim. Yepyeni teknolojiler sunuyor bana. Bugünü değil, yarınımı öngörüyor. Dolayısıyla ben de hani naçizane eğer ikisi arasında kalsak ne olur dersen, sen Golf'ü alırsan ben de bana da Opel kalıyor. Opel'i almaktan da büyük mutluluk duyarım. Haftaya yeniden birlikte olmak dileğiyle hoş sohbet yapmak, eğlenmek, gülmek, biraz da bilgi vermek amacıyla yaptığımız ntv.com.tr'deki bu otomobil programından bugünlük için bu kadar diyoruz. Hoşça kalın efendim.
Görüşmek üzere.